Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız kızlar?
İyiyiz.
Allah iyilikler versin. Hemen geçelim Peygamber Hayatı bölümümüze isterseniz. Dün ne iş, kimi işlemiştik arkadaşlar Peygamber Hayatı bölümümüzde?
Hazreti İlyas.
Hazreti İlyas Aleyhisselam işlemiştik. Peki Hazreti İlyas Aleyhisselam birine dua etmişti. Hani hastaydı ve iyileşmişti. Ve hiç yanından ayrılmamıştı. Kimdi o?
Hazreti Elyesa.
Hazreti Elyesa'ydı. Çok güzel. Şimdi bugün de Hazreti Elyesa'yı işleyeceğiz arkadaşlar konu olarak. Başlayalım hemen isterseniz. Evet. Baalbek yani Lübnan halkının zulmünden kurtulmak için şehri terk eden İlyas Aleyhisselam bir eve misafir edilmişti. Dün işlemiştik değil mi? Orada çok ağır bir hasta vardı. İlyas Aleyhisselam ona dua etmişti ve o hasta iyileşmişti. İşte o hasta Elyesa Aleyhisselam idi ve bir daha Elyesa Aleyhisselam İlyas Peygamber'in yanından hiç ayrılmamıştı. Onun yardımcısı olmuştu. Elyesa Aleyhisselam İlyas Aleyhisselam'dan sonra peygamberlik ile görevlendirilmişti. Baalbek halkını cennet yoluna çağırmak için çok çalışmıştı. Onları Allah'a kul olmaya davet etmişti. Fakat onlar kötülük yapmakta çok inat etmişlerdi. Zalim ve nankör halkı Elyesa peygambere sürekli hakaret etmişlerdi. Elyesa peygamber onları uyarmıştı. Çünkü Allah onların başına büyük bir ceza gönderecekti. Allah peygamberi Elyesa'nın Elyesa'yı yanına aldı. Baalbek halkı olan İsrailoğullarının başına düşman olarak Asur devletinin musallat etti. Baalbekliler Asurlularla çok büyük bir savaşa girdiler ve yok oldular.
Her ikisi, her ikisi.
Hayır, Baalbek halkı yok oldular arkadaşlar. Ee, ve diyor ki Kral Ahab vardı, hatırlıyor musunuz? Kral Ahab ve karısı vardı. Birinin de hatırlıyorsanız e, zorla bahçesine el koymuşlardı. Hatırladınız mı dünden? Bakalım onlara ne olmuş? Kral Ahab ve karısı haksızlık yaparak aldıkları bahçenin içinde öldürüldüler. Onlar da orada ölmüşler arkadaşlar. Böylece Baalbek halkı ve kralları yaptıkları kötülüklerin cezasını daha dünyadayken ödemeye başladılar. Evet arkadaşlar, var mı sorunuz?
Hayır.
Tamam, hemen geçelim isterseniz sünnet-i seniye kısmımıza. Birinci sünnetimiz birbirinin kusurunu örtmek. Nedir birbirinin kusurunu örtmek sizce?
Birbirini şikayet etmemek.
Şikayet etmemek. Tabii ki. Evet, çok güzel arkadaşlar. Birbirini şikayet etmemek. Yaptığı bir hatayı, kardeşinin yaptığı bir hatayı açığa çıkarmamak. Değil mi? Peki her zaman için mi geçerli bu? Nasıl yani?
Mesela çok çok büyük annesi izin vermedi bir hata yaptı. O zaman mesela Bahar öyle bir şey yaptı ve ben sana diyorum ki Sen, diyorum ki sana anneciğim kardeşim bir hata yaptı.
Evet.
Sana söylemek istiyorum. Annem izin verirse söyleyebilirim.
Aynen. Aynen. Bir bu çünkü niye? Olur ki kardeşiniz kendisine zarar verebilir, verecek durumda olabilir. Hani o yaptığı hata kardeşine zarar verebilir. O zaman ne yapacaksınız? Sırf ona zarar dokunmasın diye gelip ama annenize söyleyeceksiniz. Gidip arkadaşlarınıza şikayet etmeyeceksiniz. Değil mi? Yani işin ehline söyleyeceksiniz. Çözüm bulabilecek kişiye söyleyeceksiniz.
Yani anneye ve babaya.
Aynen, çözüm bulabilecek kişiye söyleyeceksiniz. Çok güzel. Evet arkadaşlar, geçelim ikinci sünnet-i seniyemize. İkincisi cuma günü gusül abdesti almak. Tamam. Cuma günü gusül abdesti almak. Ee, siz de inşallah cuma günü gusül abdesti alırsınız. Tamam.
Sünnet.
Evet, cuma günü gusül abdesti almak sünnettir. Evet, geçelim hemen arkadaşlar. Sorunuz yoksa e, dua kısmımıza, hadisteki dua kısmımıza geçelim. E, bugün yine dua değil de vermeyeceğim de yine yapacağımız bir şey vereceğim. Şöyle ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bakın e, sabahın farzından önce kılınan iki rekatta, yani sünnette, sabahın sünnetinde olmak deniyor yani burada. Sabahın farzından önce kılınan iki rekatlık sünnette şunları okurdu. Kul ya eyyühel kafirun suresi birinci rekatta, ikinci rekatta da kul huvallahu ehad, yani Kafirun ve İhlas suresi. Tamam. Bir yerde de geçiyor ki arkadaşlar, Nesai diye bir hadis kitabı var. Orada da geçiyor ki sabah ve akşam namazı, yani akşam namazının sünnetini de alıyor işin içine. Yani nedir? Sabah ve akşam namazı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yapıyor? Sünnetlerinde birinci rekatta Kafirun, ikinci rekatta İhlas suresi okuyor. Tamam. Evet arkadaşlar, hemen geçiyoruz. O zaman ee, yine mücevher kısmımıza, öyle diyelim biz bu kısmı değil mi? Mücevher kısmımıza geçelim. Evet, Peygamber Efendimiz şöyle diyor bakın, yer ve gök arasını sevapla doldurmaya gücün yok mu diyor. Tamam mı? Ebu Malik el-Eş'ari radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Subhanallahi velhamdülillahi, yani bu zikrin manası nedir? Allah'ı uluhiyet makamına yakışmayan sıfatlardan tenzih ve tenzih ederim ve hamd ederim Allah'a diyor. Zikri yer ile gök arasını sevapla doldurur diyor. Bu zikir, bu tesbih yer ile gök arasını sevapla dolduruyor arkadaşlar. Neydi, e, neydi tekrar söyleyelim tesbihimizi? Subhanallahi velhamdülillahi. Bunu yapabilirsiniz işte bak. Subhanallahi velhamdülillahi. Ne yapacağız? Bunu okuyacağız. Yerle gök arası te, bu tesbihten dolayı yerle gök arası neyle doluyor arkadaşlar? Sevapla doluyor. Tamam. Evet, hemen geçelim isterseniz sorunuz yoksa aktivite bölümümüze.
Evet arkadaşlar, bugünkü aktivite bölümümüzde sizlerle yine iftar sofralarımızı süsleyecek çok şık bir tane peçetelik yapacağız. Benim elimde şu şekilde karton kağıdım var yine. Bakın on dokuza on dokuz yaptım ben. Bunun ölçüsünde yaptım çünkü. Yani elinizde bulunan peçetelerin birazcık dışına çıkması lazım ölçünüz. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım isterseniz. Ben bunu keçeyle şu iç yüzünü kaplayacağım. Daha sonra dondurma çubuklarıyla yapacağım. Ve daha sonra süsleyeceğim. Evet, hemen başlayalım isterseniz.
Evet arkadaşlar, peçeteliğimiz bitti. Şöyle. Hemen peçeteliği yerleştirelim içine. Evet, artık iftar sofralarımızı süsleyecek bir peçeteliğimiz var. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu. Evet, yarın tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun arkadaşlar.